Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Konunun Önemi Yok podcast programına hoş geldiniz. İkinci bölümümüzde yine Çağlar'la birlikteyiz fakat bugün bir de konuğumuz olacak. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bugünkü konumuz, bölümümüzün konusu ne olacak Çağlar?
Rap olacak. Çok daha haşır neşir olduğum bir konu.
<laughs> Yani önceden şunu belirteyim. Çağlar gerçekten fazla dinlemiyor. Belki de hiç dinlemiyor. Belki bir Sagopa Ceza yapmıştır zamanında.
Ya yok ne Sagopa'sı ya. Ceza abi.
<laughs> Ay onu da yapmamış. Ama bizim şimdi yıllardan beri gelen bir arkadaşlığımız var. Grubumuz var. Ve o arkadaşlıktan da bir şarkıcı çıktı arkadaşlar. O da Deniz. Deniz bugün konuğumuz olacak. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın, iyisin?
İyi ne olsun. Takılmaca. Ha.
Biraz kendinden bahseder misin? Mesela neler yaparsın? İşte rap'e nasıl başladın? Mesela nickname'ini sen kendin söyle. Hem neden buna karar verdiğini bize anlatır mısın?
Tabii ki. Ben 33. Önce 33 nereden geliyor ondan bahsedeyim. Aslında çok da öyle büyük bir muhabbeti yok. Küçüklükten kalma bir şey. Ben küçükken böyle ilkokuldayken falan benim bir tane kazağım vardı. Bildiğin normal kazak. Önünde de 33 yazardı böyle büyük, kocaman. Ben bilmiyorum o niye ama onu çok seviyormuşum eskiden. Hep onu giyermişim. Annem falan yıkamak için alırken de ağlarmışım. Bir zaman sonra bunu bu kadar seviyorum diye bana ailem böyle annem falan arada bana 33 falan diyormuş. Ya belli bir yaşa geldikten sonra ben de 33 dendiğimi fark ettim.
Aa,
Sonra bilmiyorum. Sonra hoşuma gitti. Rap'e başlamaya heveslenince de ne yapayım ne yapayım. Böyle bir nickim zaten küçüklükten geliyor. Bununla devam edeyim dedim. Böyle de kaldı yani.
güzel hikaye aslında çünkü küçüklükten gelen bir şeyin şu anda senin yani tam anlamıyla bir kariyerinde dönüm noktası olabilir. Çünkü gerçekten yani The 33 diye geçiyor aslında. The'sı da var bunun. Biraz global olsun diye herhalde öyle yaptın.
Aynen. Global olmaya çalıştığım için. Evet.
Aynen. Gayet de güzel olmuş.
En azından doğal. Değil mi?
Ya
Yani bir özentilik yok yani öyle söyleyeyim.
Doğal doğal gelişmiş yani.
Aynen, aynen.
Ya ben şuna inanıyorum. Mesela senin böyle bir hikayen olması, bu şekilde de bir kariyere atılıp bunu nickname'in olarak kullanman gayet iyi yani çok orijinal. Yani tebrik ediyorum bu yönden de seni.
Teşekkür ederim.
Şimdi bugün biliyorsun rap konuşacağız ister istemez yanımızdasın. Ben şimdi Sagopa Ceza işte arada bir Ezhel falan dinliyorum ama durumlara senin kadar hakim değilim. Biliyorum sen daha fazla yabancı rap dinliyorsun. Belki old school takılıyorsun. Tam olarak onu da bilmiyorum. Onları da anlatmanı isteyeceğim.
Veya bu tercihini neden bu şekilde kullandığını öğrenmek isterim yani.
Olur.
Şimdi öncelikle sana şunu sormak istiyorum ben.
Evet.
Rap piyasası Türkiye'de, ülkemizde gerçekten belli bir seviyeye geldi. Tabii Sagopa, Ceza, işte neydi o? Fuş muydu? Neydi adamın adı? Fuchs mu?
Aynen.
Sagopa, aynen.
Çok.
Mesela onlar zamanında da tabii ki de Türkçe rap iyi ilerliyordu ama bu dönem sanki piyasa daha fazla rap'e yöneldi. Bunun sence nedeni nedir?
Ya bunun temel nedeni Amerika'da zaten ya açıkçası müzik alanında hep bir Amerika'dan popülerlik çıkma muhabbeti olduğu için. Zaten mesela bundan 10 yıl önce rap Amerika'da da çok popüler değildi yani. Bayağı böyle varoş demeyeyim de böyle kenar köşedeki siyahilerin olduğu bölgelerde yoğun olan bir kültürdü. Sonra bir anda popülerleşip Amerika'nın ne bileyim bel kemiği oldu diyeyim. Billboardları yıkmaya başladı. Türkiye biraz geç kaldı bence popüler olma konusunda. Türkiye'de uzun zamandır bir ne bileyim rap'e bir açlık olduğunu düşünüyorum. Yeni yeni kapanmaya değil de yeni yeni ne bileyim yaralar sarılmaya başlandı diyeyim. Birkaç tane beğendiğim şu an Amerika'daki kültürü güzel bir şekilde Türkiye'ye getirip şu an iş yapan iyi sanatçılar var.
Kim onlar?
Ya benim beğendiğim şu anda Motive var. Motive gerçekten çok beğeniyorum ve globale bile taşınabilecek bir rapçi olduğunu düşünüyorum.
Başka?
Bunun dışında ya birkaç tane popüler kültür olup popüler müzik yaparak Türkiye'de de popüler olmuş bazı sanatçılar var. Ne kadar beğenmesem de yine de Amerika'dan güzel bir tür olarak getirebilmiş drill olsun şey olsun.
Hmm.
Çakal, Çakal falan çok çok dinlemiyorum ama Çakal olsun, Reçkol olsun bunlar da en azından yeni şeyleri deniyor ve Türkiye için bence gayet okey yapıyorlar. Ama bence şu an Motive en iyi Türkçe rapçi diyebilirim kendim için. Yeni school, yeni school.
Ben ilk kez duydum öyle söyleyeyim yani Motive'yi. Belki şarkısını duymuşumdur.
İlla, illa.
Kulak aşinalığı vardır ama.
Ya yeni bir albüm çıkardı zaten geçen aylarda. Bir ay falan oldu galiba. O albümle yani artık gerçekten ne bileyim Türkiye'nin en iyi albümlerinden biri olduğunu düşünüyorum gelmiş geçmiş.
Hı.
Rap anlamında.
Anladım. Ya ben de mesela Motive'yi dinliyorum ama şu Rekol, işte Çakal, ben onlara yani sıcak bakamıyorum ama onlar da
Ben de dinlemiyorum. Ama yeni bir şey deniyorlar en azından.
ha.
Çünkü ya Amerika'da da her müzik sevilmiyor sonuçta ama yeni bir şey deneniyor ve güzel denediklerini düşünüyorum ama ya benim kulak zevkime uygun değil.
Ya ben bir de şunu anlamıyorum. Şimdi Çakal bir baktığın zaman sosyal medyadan geldi yani. Sosyal medya platformundan geldi kısa videolar.
Aynen aynen.
İşte kısa şarkılar artık kendi tarzında yapa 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 kitlesini oluşturdu ve şu anda bakıyorsun bir şarkısı, bir rap şarkısı işte kendi tarzında 20 milyon izlenmiş, 30 milyon izlenmiş. Hani ne kadar mesela bana soğuk gelse bile benim türüme yani dinlediğim türe uygun olmasa bile ben onu takdir ediyorum. Yani ben onu eleştiremem yani. Belki hayat tarzı için eleştiriyordurlar işte ne niye böyle yapıyor, niye şöyle yapıyor, niye böyle giyiniyor falan filan ama biliyorsun biz böyle şeylere takılmıyoruz. Yapılan emeğe saygıdan takdir etmek gerekiyor.
Ya olay şu fazla Melodik bir rap tarzları var ve yani herkese uygun değil. Mesela eskiden old school rap'in tutmamasının en büyük sebebi ya söz yazıyor yazıyor, şiir gibi yazıyorsun. Dümdüz hikaye gibi okuyorsun ama yani açıkçası ben sıkılıyorum yani. Bir iki üç tane old school şarkı dinlesem benim canım sıkılıyor. Ama dinlemememe rağmen Reckol'ün falan bir iki tane hiti var. Ben arada açıp eğlenebiliyorum yani.
Hmm.
Bu tarz şeyleri ben old school'da olmadığını düşünüyorum. Reckol falanın da en büyük eksisi ya biraz sözleri falan biraz fazla rastgele olduğu için ben pek sevmiyorum. Tamam, ne kadar da melodik rap olsa da ya sözlerde de birkaç tane anlam çıkarabileceksin aslında yani. Pek onlar olmuyor.
Yani sen ortayı seviyorsun. Ne çok ritim ne çok söz.
Tam orta. Yani o yüzden Motive'yi çok beğeniyorum. Motive çok yönlü bir rapçi. Ya dinlemediyseniz dinlersiniz.
Ben dinlemedim. Bu şeyden sonra hemen bir bakacağım.
De bence. Bilmiyorum. Bence beğenirsin. Her yöne hitap ettiğini düşünüyorum. Bir de en iyilerden diyeyim. Aslında en iyilerden şu an güncel olarak çok hala çok popüler olmadığını düşünüyorum. Underrated olduğunu düşünüyorum ama ya bu Türkiye'deki rap'in en büyük gelişmesine katkıda bulunanlardan biri bence Khontkar'dır. Onu da dinlediniz mi bilmiyorum.
Oo.
Khontkar gerçekten ya bilmiyorum, bir ara çok aşırı eleştiriliyordu ama ne olursa olsun Türkiye'ye bu Amerika'daki türü ilk getiren kişilerden biridir.
Kon Hı hı.
Ezhel sanılıyor aslında. Ezhel sanılıyor aslında böyle. Ezhel patlattı bu kültürü ama Ezhel değil.
Hmm.
Ezhel'den önce çok önce Khontkar bu kültürü zaten getirmişti ve oturtmaya çalışıyordu. O zamanlar oturtmaya çalışırken ya işte pembe saçları falan filan vardı. O zamandan beri dalga geçiliyordu falan filan ama eninde sonunda Khontkar'ın yoluna geldi yani.
Dişleriyle falan.
Sonra Ezhel patladı. Ama Ezhel'in tabii ilk başlardaki Ezhel harika. Şu an son yaptığı işleri beğenmesem de Ezhel'in de büyük katkısı var. Sonra da güzel yerlere gitti diyeyim. Ama şu an son zamanlarda ne kadar popüler açıkçası pek takip etmedim ama popüler herhalde.
Ya
Ezhel mi?
Yok, genel olarak rap, Türkçe rap.
Yani Türkçe rap ben çoğunlukla görüyorum trendlerde, dinlenen müziklerde, YouTube müzikte en azından.
Hala globale taşınamadı maalesef.
Görüyorum yani rap'i.
Globale taşıyacak kadar.
Ha, Türklerin yaptığını globale taşınması mı?
Aynen.
O şekilde.
Ya bir Ezhel işte Almanya'da bir muhabbeti var da onun dışında bir şey yok yani.
O da global sayılmaz ki yani sadece Almanya'da.
Değil, aynen.
Ben size değişik bir şey söyleyeyim mi peki?
Söyle
Söyle.
Şimdi Khontkar, Ezhel bunlar tabii ön plana çıkan isimler. Velet'i biliyorsunuz. Yani Çağlar bilmiyordur da.
Aynen.
<laughs> Velet şu anda Rusya'da büyük bir kitle.
Velet'i biliyorum kardeşim.
Biliyor musun?
Hatta bir tane şarkısı, Çatla şarkısı.
Ha aynen. Aynen adamsın lan. Şey sürpriz.
Erediki buzlar, çatla.
<laughs> Şu anda Rusya'da büyük bir kitleye hitap edebildiği yani kitlesinin olduğu söyleniyor. Ve birkaç arkadaşıma sordum, tanıyorlar Velet'i. Rus.
Allah Allah.
Nedense şarkılar orada tutuyor mesela. Ama mesela aynen mesela bir başka bir Ezhel ve benzeri, aa bu kim oluyor yani gönderdiğimde.
Ha, güzel bir
Çünkü Yabancı arkadaşlarım çok fazla, aynı Deniz senin gibi yani, ben de biliyorsun zaten. İster istemez şarkı atıyorsun, muhabbet ediyorsun şundan bundan, bunlara geliyor olay ve Velet'i tanıdıklarını fark ettim. Çocuk baya baya yani çocuklar baya baya işte bunu biliyorum, şunu biliyorum, şu şarkısını biliyorum. Geçen hatta kendisi yeni çıkan bir şarkısını attı bana. Ben bile bilmiyordum yani çıktığını. Bayağı takip ediyorlar. O yüzden biraz değişik hani dediğimiz gibi globale biraz da olsun Velet'in ben taşıyabildiğini düşünüyorum.
Yani yaptığı işleri pek beğendiğim söylenemez ama globale taşınmak yani güzel bir şey. Ama yine de açıkçası Veled'in şarkılarıyla mı globale tanınmak isterim? İsterim. Orasını bilemeyeceğim açıkçası.
Ama işte Velet ben hatırlıyorum. O da bayağı eski bir rapçi. Evde atletle akapella yapıyordu. İlk YouTube'a videoları atmaya başladığı zaman elinde sigarası vardı. Genelde de böyle arabesk tarzı işte.
Arabesk rap hiç sevmediğim için de olabilir yani. Nefret ediyorum diye.
Yani ben de sevmiyorum aslında da işte karşıma çıkıyordu sürekli ama sürekli atletle. Yani hiç öyle profesyonel bir stüdyo, hani stüdyodayım arkadaşlar bugün şunu söyleyeceğim kafası yok. Bence Velet'in en iyi yaptığı şey ne biliyor musun? Doğal olmaz. Ya gerçekten bak ben onu Taksim'de gördüm İstanbul'da, yanına gittim muhabbet ettim. Yanında kız arkadaşı vardı. O zaman kolunu mu ne kırmıştı artık. Kolu da şeydi. Yani adam hani bu kadar param var, şu kadar iş yaptım, ben artık dokunulmazımı yani aşmış gibi. Anlıyor musun? Yani yanına gittim muhabbet etti benimle adam. Ya ben seni dedim abi dedim işte dinliyorum şu şarkılarını beğeniyorum falan filan. Benimle muhabbet etti ve gerçekten hoşuma gitti. Mesela bir kişiyi daha görmüştüm şeyde. Tam adını hatırlamıyorum. Yine Taksim'de veya İstiklal'de yürürken. Yanına gittim. Şarkıcıydı ama. Tam hatırlamıyorum. Bayağı yıllar geçti. Bir dedim fotoğraf çekinebilir miyim? Fotoğraf sadece ve dedi ki işim var. Ve sadece gitti. Kusura bakma kardeşim ve benzeri bir şey demedi. İşte belki de o enerjisi dünyaya yayılmış olabilir yani. Ben enerjiye inanıyorum çünkü. Ne ekersen onu biçersin.
Bilemeyeceğim.
Yani olabilir. O diğer söylediğin kişi de kim?
Saygı duyarım.
Onu da tam hatırlamıyorsun ki ona göre bir konuşalım.
Ya diğer söylediğim kişi gençlerden biriydi. Daha hatta yeni yeni böyle tanınıyordu. Böyle uzun saçlı.
Hmm.
Perma mı diyorlar? Tam
Evet.
Saç stili mi?
hatırlayamadım ya. Acaba şey miydi lan? Ayis miydi? Ayis Ezel. Ezel işte. O olabilir. O zamanlar yeni, çok eski ya.
Hmm.
Baya böyle kuzenlerimle yürüyordum işte İstiklal'de, İstanbul'da halamlara gitmiştim. Onlarla beraberdik. O ara bir gördük işte, pas vermedi bize ya.
Olabilir. Her insanın karakteri farklıdır yani.
Yani ha,
Ya gerçekten işi olabilir bir de.
<laughs> Olabilir yani.
ya gecenin o vakti saat 10 gibi 10 gibi falandı işte.
Adam kafası güzeldir. Kafası güzeldir büyük ihtimal.
Ha, olabilir. Yani ha,
O zaman ben kritik bir soru sorayım mı? Bir zamanlar biz tam Korona zamanları yani pandemi varken bir olay olmuştu. Neydi o olay? Herkes bir şarkılar yapıyordu rap. Norm Ender şarkı çıkardı böyle herkese diss attı ortadan kayboldu daha önceden de yaptığı gibi. Bu konuda ne düşünüyorsun Deniz? Bunu sormak istiyorum.
Abi bana Norm Ender demeyin ya.
Bakışın nedir yani? Çöp mü?
Norm Ender'den nefret ediyorum açıkçası.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ya gerçekten nefret ediyorum yani. Ya o adam rapçi de demem yani.
Peki ben şey... Heh, evet söyle.
Rapçi demem yani. Eskiden belki birkaç hit şarkısı var. Eskiden dinlerdik, sıkıntı yok ama yok. Kötü. Beğenmiyorum. Yani karakteri de çok kötü zaten.
Sence nasıl bir tarzı var yani? Rap değilse ne onun bir ismi var mı?
Rap, rap dersin de ya nasıl anlatayım, tarif edeyim, çok cringe bir rap tarzı var yani. Değişik ve her zaman böyle aradan kaybolup gelip parası bitince geliyor da sanki bir şarkı çıkarıyor, millete laf yapıyor böyle adını duyurmak için. Sonra yok kayboluyor gidiyor falan. Kendini çok iyi sanıyor. Ben o olayı da sevmem. Egoistliği de sevmem. Kendini çok iyi sanıyor falan. Aa, bilmiyorum öyle. Sözleri de bir garip zaten. Dikkat edip sözlerini açıp dinlersen zaten ne kadar böyle insanı sinir eden bir tarzı var zaten belli oluyor.
Ya sürekli diss.
Bence bu benim kişiliğim. Bu benim kişiliğim. Benim şeyim tabii. Ha güzel şarkıları yok mu? Var ama dinlemem. Ortamda açılsa belki dinlerim.
Anladım. Ya ben şeye çok şaşırmıştım. Mesela benim söylediğim dönemde Ezhel çok ön plandaydı. Benfero böyle patlamıştı birkaç tane şarkısıyla. Ceza zaten tartışılmaz bir gerçek rap dünyasında.
Aynen.
Adam hepsine bir salladı ve millet de böyle aşırı onun yanında durdu. Beğenisi patladı. Onun üzerine bir diss çıkardılar toplu. Benfero, Ezhel, Ceza, şey Killa Hakan.
Aynen.
Killa Hakan.
Aynen.
Hepsi birlikte bir şey çıkardı ve onun hatırlıyorum dislike'ı 3 kat falandı herhalde beğenisinden. Ya mesela bu toplumda bu şey anlamıyorum yani tepkisini de.
Normalde rap popüler kültür rapçisi çünkü. Fanları biraz eskiden gelen fanları da var. Yani böyle bir base'i var böyle. Acayip bunu seven hiç tartışmasız. Ondan ötürü öyle ya. Böyle acayip sevenler var. Ama Killa Hakan'ın ya, fan base'i genelde troll yani. O yüzden.
Yani tabii ya. Killa Hakan hatta bence sırf trollük için <laughs> şarkı çıkartıp piyasaya giriyor. Ben öyle düşünüyorum. Adamın tarzı, konuşması, her şeyi bence o şekilde.
Killa Hakan aslında hikayesini falan biliyorsanız önemli bir karakterdir aslında şey olarak. Türk, Türk Almanya'da Almanya'da Türkler için yaptığı bayağı muhabbetler var zamanında.
Ya tabii ki öyledir. Tabii ki bir yaşanmışlığı vardır.
Onlar biraz artık tarihe giriyor ama zamanında işte kısaca özetlemek gerekirse bu Almanya'da Türklere ırkçılık yapılırken işte bu Killa Hakan'ın bir grubu falan filan vardı.
Hmm.
Böyle ırkçılara karşı protesto mu dersin onlarla ne bileyim çatışma falan o tarz muhabbetleri vardı yani Türklük için Almanya'da bu ırkçılık muhabbetlerinde bayağı ön plana çıktı yani eskiden.
Çatışma.
O yüzden çok saygı duyuluyor zaten rap dünyasında da. Hiçbir kimsenin yani nadir duyarsın bir Norm Ender gibi insanlar böyle laf yapar. Onun dışında böyle Killa Hakan, Killa Hakan'a saygı çok büyük yani.
Evet, onu ben de fark ettim.
Yani Norm Ender'in şöyle bir durumu var.
Doğru.
Şimdi belki adam ortaokul, liseden beri bu rap işiyle uğraştığı için ve o dönemden bu zamana kadar büyük bir kitle oluşturduğu için böyle base dedin. Yani adamın fan hayran kitlesi yıkılmıyor. Biraz da onlara güvenerek, kendine de özgüven aşılayarak belki de birazcık, birazcık da değil yani bayağı egolu bir adam haline dönmüş yani. Mesela canlı yayınlarda yaptığı açıklamalar da çok rahatsız edici.
Ya,
Hiç barışçıl değil yani. En iyisi benim. Hani diğerleri sıralamayı belirlesin gibi tarzı var ama bunlara.
yap öyle öyle.
Heh,
Yaptığı şarkılar zaten şey böyle. Tam böyle ya popüler böyle patlayıp her yerde dinlenecek. Sonra bir zaman sonra sönecek.
evet.
Hep o tarz şarkılar ya nasıl şarkı yapması gerektiğini biliyor diyelim ya. Ama ben pek beğenmiyorum.
Mes mesela bebeleri pistten alalım. İşte deli deli.
Ya o sözler çok kötü ya. Bilmiyorum. Onu dinleyip de beğenen adamlar şaşırıyorum ben.
Full diss.
Çok kötü.
Ben de uzun zaman oldu Norm Ender'i dinlemiyorum ama çıktık yine yollara şarkısı var.
Ya tabii onlar efsanedir.
Evet.
Onları hep dinleriz.
Aa,
Severek dinleriz de bir yerden sonra salaklar.
aynen bir yerden sonra bir saçmaladı gibime geliyor benim de.
Aynen.
Ya ben sana bir de şunu sorayım Deniz. Şimdi sen genel anlamda yabancı rap dinliyorsun.
Aynen.
Sadece İngilizce olarak mı yoksa diğer dillere de şeyin var mı? Yani yabancı dillere.
Genelde Amerikan US raplerini dinliyorum da bazen birkaç tane takip ettiğim İngiliz rapçiler de var.
Hmm.
Onun dışında yabancı çok yok ya açıkçası. Eskiden dinliyordum da <laughs> West Side, East Side bize fark etmiyor açıkçası.
West Side'çı mısın?
Hepsini dinliyorum. O eskide kaldı ya.
İkisi de.
Eskide kaldı ama.
Bir de şeyi sormak istiyorum. Sen bu rap kariyerine atılırken rap hevesin hangi sanatçıdan ötürü geldi yani?
Hı.
Kimden ilham aldın?
Güzel soru. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ya rap kariyeri ya ben başlarda rap kariyer olarak düşünmüyordum. Ben eskiden öyle eğlencesine başladım. Sonra bir ara cidden ciddi kariyer olarak düşündüm. Yani şu anda da pek kariyer olarak düşünmeyip daha çok hobi gibi yapıyorum. Onu belirteyim. Ama beni rap'e başlatan, ciddi anlamda beni bir şeyler yapmaya iten sanatçı yabancı. Juice WRLD bilen bilir.
Evet.
Ben Juice WRLD'u aşırı fanıydım yani. Bilmiyorum eskiden tek dinlediğim sanatçı oydu zamanında.
Hı.
Öldükten sonra genç yaşta öldü zaten. Öldükten sonra daha da bağlandım. Sonra dedim o öldü ben yaşatayım. Öyle başladı açıkçası.
Vay be. Bu adamın
Onun yaptığını Türkiye'ye getirmeye, onun yaptığı tarzı Türkiye'ye getirmek istedim açıkçası ama Yani ne kadar başarılı olduğum tartışılır tabii.
Tarzı mesela şu anda kimle en yakın tarzda?
Aa, şu an bilmiyorum ya, nasıl işler yapıyor ama ya, Lia Shine diye bir sanatçı vardı Türkiye'de. O eskiden tam onun tarzında bir yapıyordu neredeyse.
Hmm.
Ya o tarz yapmak istiyordu. Ona benzer yapıyordu açıkçası. Onun dışında ben Türkiye'de o tarz yapan görmedim ki şu an onun yaptığı tarz bir tık düşüşte diyebilirim.
Şu, şu Lia Shine dediğin kişi şey mi?
Emo rap yapıyordu. Emotional.
Sana ben gibi bakmaz.
Aynen, aynen.
Ha, bir o şarkısını biliyorum ha. Başka hiçbir şarkısını bilmiyorum. O da sürekli karşıma çıkıyordu playlistlerde. Gayet de iyi şarkıydı bence. Benim şahsi fikrim.
Fena sanatçı değildi. Juice WRLD'un yanına gelemez ama Türkiye'de kim yapıyor dersen o yapıyor ya.
Deniz, sen şimdi hiç Sagopa Ceza dinledin mi? Yani böyle ben mesela eskiden Windows Media Player'ın söz şeyi vardı, eklentisi vardı. Onu açardım. Onunla birlikte Ceza'nın şarkılarını söylerdim. İşte Sagopa'nın şarkılarını söylerdim. Çoğu da halen daha aklımdadır. Senin öyle bir şeyin var mıydı onlara karşı?
Ya Sagopa az çok dinlerdim. Bir iki şarkısını hala aklımda çalar ama pek Sagopa'nı arabesk rap yaptığı için çok da hoşuma gitmez ama Ceza'nın büyük fanıyım diyebilirim.
Çok güzel. Ceza da bak kaç yaşına geldi, halen daha piyasaya nasıl şarkılar sunuyor yani.
Onun işlerini hiç takip etmiyorum ama belli bir yere kadar şarkılarını ben hala arada açıp dinlerim. Yani.
Ya çok güzel muhabbet oluyor. Gerçekten teşekkür ederim programa katıldığın için yeniden.
Ne demek?
Şimdi ben sorayım ben size bir soru.
Vallahi teşekkür. Kafam rahatladı şu. Evet.
Böyle sadece mesela rapte yapılırken çoğunlukla böyle bir çatışma, böyle bir şeyleri eleştiri, o tarz bir şey var, yaklaşım var hani müziklerde.
Aynen.
Ama mesela başka müzik tarzlarında böyle hayat güzel, çiçekler, böcekler, sakinlik, güzel olalım, barış falan filan. Bu tarz mesela rapte niye böyle bir şey çok az var? Daha çok çatışma var, şey var. Yoksa bu hızlı hani rap'in bazısı çok hızlı konuşuyorlar falan dert anlatma açısından kendi tarzında mı bu var?
Valla ben size anlatırım da Murat bilgin varsa sen bir şey söyle, ben neden olduğunu anlatayım.
İlk ben mi söyleyeyim?
Biliyorsan bahsedebilirsin.
Öyle.
Ben biliyorum yani, anlatabilirim.
Ya ben asıl sebebini bilmiyorum ama yani şimdi rapte şöyle bir şey var. Özgünlük. Şimdi bir pop müziğinde bunu sağlayamazsın ve rap'in her ritmi farklıdır. Bu yüzden de sözler ben şuna inanıyorum. İnsanlar bir ritmi yakaladıkları zaman içindekileri daha rahat dökebiliyorlar. Ben de rap'in bu yüzden bu şekilde bir farkının olduğunu düşünüyorum.
Tabii asıl nedeni bu değil yani.
Yani bir bakıma öyle. Bir bakıma öyle. Ya aslında nedeni şu. Ya Çağlar'ın dediği gibi belli bir zaten bir kere ya şimdi pop şarkıları bir kere beatleri belli. Arkada çalan müzik belli. Ya onunla ne kadar sert müzik yapıp da ne kadar bir derdini anlatacaksın. Yani dert anlatmalık bir beat yok arkada.
Evet.
Ama asıl olay şu. Eskiden ne kadar ne zaman diyeyim 1950'lerde 60'larda falan 70'lerde rap zaten ortaya çıkıyor. Ortaya çıkma nedeni de protesto. Rap'in zaten kökeni protestodur. Yani direkt cevap bu yani. Direkt kökten rap protesto müziği olarak çıkıyor. Eskiden işte bu siyahiler, bu ırkçılığa maruz kalan siyahiler falan filan çeteleşme muhabbetleri yavaş yavaş başlarken orada hızlı söyleyip bir de sert. Şimdi sert sert söyleniyor. Eskideki old school şarkıları biliyorsunuz zaten. Sert. Sözler serttir. Arkada çalan beat her zaman böyle bir o havayı verir yani, böyle sanki silah çıkaracaksın da vuracakmışsın gibi bir havadadır yani. Genelde eski şarkılar. O tarz bir kültür yaratmışlar. Hızlı söylenen, sert sözler kullanabildiğin ve Murat'ın da dediği gibi özgün. Böyle geliyor açıkçası bu yani tarihe. Eskiden
Ve
Anladım. Yani mesela bu rapte söylediğim böyle daha çok dingin dingin böyle şarkı yapan bir kesim var mı bildiğin mesela?
ırkçılıkla dingin derken
Dingin derken işte böyle çatışmalı değil hani kontra değil de böyle daha pasif, sakin.
tamamen benim yaptığım rap o oluyor açıkçası. <laughs> Emotional rap diyoruz.
Ha,
Buna da duygusal rap oluyor. Yani arabesk rap gibi değil.
ha, anladım.
Arabesk rap yapsam kendimi vururum zaten. Arabesk rap değil. Duygusal ne bileyim aşk olabilir. Yaşadığın kötü ne bileyim bunaldığından bahsediyorsun. Ben mesela bunaldığımdan bahsediyorum şarkılarımda, ne bileyim hayatın nereye gittiğini sorguluyorum falan filan. Bu tarz sakin rap yapıyorum. Sakin denemez de yani depresif ama öyle çatışmalı falan filan değil.
Anladım.
Böyle.
Yani benim sorduğum şeyin cevabı emotional rap buna giriyor.
Buna girer evet.
yani güzel, çok güzel bir program oldu Deniz. Ben senden son kez şey isteyeceğim. Son bir şey.
Buyurun.
Şarkılarından birini acaba çalabilir miyim? Yani iznin var mı?
Var. Al bunu en son çıkardığım şarkıyı paylaş şey dinletebilirsin istersen.
Görmedim böylesini. Tamam, dinleyelim.
VDV got it.
Aradım hayat bu değildi ki. Rahatım gözüme perde indi. Hayali yapıyor tertemiz. Sonumuz gelince her şey indi. Sonra peşinden koştum. Aradı o gece sonra gel. Bu gece sonumuz olsun. Başarma değildi solum. Zordu başarma biliyorum yine de bulamam hayatım zordu. Kaçırdım ama şansı ve bardağı taşıran bu muydu olmaz. Bundan böyle nefesim kesilmez koşarım uçacak tanımam. Dön önce dolap açtım hep kapıları fakat bulurum daha da fazlasını. Dinlemezdi şarkılar kapalı. Aradım umudu zorlamadım. Baktım hep yukarı hedef alırdım. Çatışma ortası yaralı mıydım? Hatırlamam ama hedef alırdım. Sanırım hayatım senin adın. Sorunum dolu ben aklımı kırarım ya. Hiç görmedim böylesini. Yürüyor her adımı eseri. Vücudu aklımdan çıkmadı hiç. Serin bir yaz akşamı gibiydi. Bulamam onun gibisini hiç. Yaşamakla ölüm arası his. Göğsünde uyumak ne denir ki ya. Ardıma bakma. Sonuma sor. Korumasam benliğim. Önümüzde yerle bir. Olmaz derdimi. Aradım hayat bu değildi ki. Rahatım gözüme perde indi. Hayali yapıyor tertemiz. Sonumuz gelince her şey indi. Sonra peşinden koştum. Aradı o gece sonra gel. Bu gece sonumuz olsun. Başarma değildi solum. Zordu başarma biliyorum yine de bulamam hayatım zordu. Kaçırdım ama şansı ve bardağı taşıran bu muydu olmaz. Bundan böyle nefesim kesilmez koşarım uçacak tanımam. Dön onca dolap açtım hep kapıları fakat bulurum daha da fazlasını. Dinlemezdi şarkılar kapalı. Aradım umudu zorlamadım. Baktım hep yukarı hedef alırdım. Çatışma ortası yaralı mıydım? Hatırlamam ama hedef alırdım.
Yani o benim gördüğüm trendlerde olan rapler falan oluyor ya karşıma çıkan. Çok da bir farkı yok. Gayet yakın, dinlenilebilir bir rap gibi geldi.
Teşekkür ederim.
Yani bunu şey olarak söylüyorum, <laughs> övgü olarak. Hani sıradan olarak diye değil.
Ben de söyleyeyim. Bence ya yapıyorsun bu işi kardeşim yani. Ya gerçekten yapıyorsun yani.
Eyvallah.
Ritim, ses ya özellikle ses tonun o farklı bir söyleyiş tarzın var böyle nasıl söyleyeyim sana?
Ya farklı yani. O normal değil. Her zaman rastlanan bir ses tonu değil yani. Ve duyguyu çok iyi aktarabiliyorsun. Sözleri çok güzel. Yani sözler efsane. Bunları mesela bunu yazarken kaç dakikada yazdın? Kaç saniye? Kaç? Bir saat mi? 2 saat mi? Ya o beyne erişmek istiyorum yani.
Kanka o Kanka işte bu ayda 3 ayda bir 4 ayda bir şarkı yapmamın nedeni bu zaten. Bana ya bir anda geliyor. Böyle
Hı hı.
İlham geliyor.
ulan bir duruyorum, bir şey yapıyorum ya bir şarkı dinliyorum veya oyun oynuyorum. Bir anda diyorum ki ulan bir şey yapmam lazım. Şarkı yapmam lazım.
Ha.
Çıkıyorum direkt yazıyorum. Genelde şarkı yazma konusu çok uzun sürmüyor. Yani o 20 dakikaya da yazarım. Bu şarkıyı yanlış hatırlamıyorsam 20-25 dakika yazmış olmam lazım.
Bu çok çok iyi ya.
3 3-4 bile değil.
Vallahi.
2 saat içinde de bütün şarkı tamamlıyorum zaten.
Yeniden teşekkür ederiz Deniz.
Rica ederim.
İstersen bir sonraki bölümde yine farklı bir konu konuşacağız.
Teşekkür ederim.
Bu sefer farklı bir konu hakkında da düşüncelerini bizle ve arkadaşlarla paylaşmak istersen konuğumuz olarak gelmeye devam edebilirsin tabii ki her zaman. Biz seni çok Ya, şimdiden daveti aldın işte öyle düşün.
Davet edersen neden olmasın. <chuckles> <chuckles> Sıkıntı yok.
<laughs> Ya, tamam artık programın sonuna geliyorum arkadaşlar. Yükselen Değer Rap konumuz böylelikle bitiyor. Bölümümüz bitiyor. Bu podcast'i izleyip beğendiyseniz, dinleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.